Evet, bugün yine gündemle alakalı bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yine evlere şenlik bir konumuz var. Yine bolca eleştireceğimiz bir insan var. Eleştireceğimiz bu kişinin adı, Zat-ı Muhterem'in adı Abdülkadir Özcan. Sosyal medyada yazılıp çizilenlere göre kendisi Petlas şirketinin yönetim kurulu başkanı. Peki bu Zat-ı Muhterem Petlas şirketinin yönetim kurulu başkanı ne yapmış olabilir de kendi halinde bir YouTuber olan Burak Güngör o kişiyi çok ağır eleştirsin? İşte bugün konumuz tam olarak bu arkadaşlar. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızda. Evet, öncelikle Abdülkadir Özcan'ı bu olaydan önce ne tanırdım ne de bilirdim. Yönetim kurulu başkanlığını yaptığı Petlas şirketini de ismen bilirdim ama ne kadar büyük şirkettir vesaire hiçbir detayına hakim değildim. Eğer bu olay olmasaydı ne Abdülkadir Özcan'ı tanırdım ne de büyük ihtimalle Petlas hakkında bir araştırma yapardım. Bunları peşinden söylüyorum çünkü reklamın iyisi kötüsü olmaz olayı artık son yıllarda Türkiye'de biraz değişti. Birazdan zaten çok iyi anlayacağınız üzere reklamın kötüsü oluyor arkadaşlar. Petlas yöneticisi Abdülkadir Özcan Türk Hava Yolları'nın bir uçağına biniyor. Bu uçakta artık hostesle mi bir yolcuyla mı tam detayına hakim değilim ama bir kavgaya tutuşuyor. Bu kavga neticesinde de bir şeyler söylüyor. Söylediği bu şeyler ise gerçekten iddialı şeyler. Bir de o uçaktan biri bu kavgayı videoya çekmez mi? Sonra bir de sosyal medyada yayınlamaz mı? İşte insanlar o yayınlanan videodan sonra olayla dalga geçerek olayı bir hayli konuştular ve çok fazla eleştirdiler. Muhtemelen videoyu zaten izlemişsinizdir de belki izlemeyenler vardır aranızda diye. Gelin şu videoyu bir beraber izleyelim, sonrasında üzerine konuşalım.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ha? Lan ben milyar dolarlık adamım lan. Ben Türkiye'ye satın alırım. Bırak lan bırak. Bırak. Bırak lan bırak. Gel buraya lan. Gel buraya lan.
Vay vay vay, tutmayın küçük enişteyi. Yani böyle denir böyle olaylarda. Abdülkadir abim lütfen beni bağışlasın. Ben milyar dolarlık adamım, ben Türkiye'yi satın alırım falan filan, sonrasında küfürler. Abi yaramıyorsa içmeyin. Yani alkollü müdür elbette bilmiyorum ama öyle olduğuna yönelik iddialar var. Bu iddialar doğrultusunda konuşuyorum. Hissiyatımdan bahsetmem gerekirse ben de açık konuşmak gerekirse izlediğimde alkollü olduğunu düşündüm. Şu meret adamı ne hallere sokuyor işte en büyük kanıtıdır. Ama daha önemlisi var tabi. Alkollü oydu buydu tamam da bir bilinçaltı var ortada. Bir bilinçaltının dışa vurumunu görüyorsunuz. Milyar dolarlık adamım ben Türkiye'yi satın alırım. İşte arkadaşlar egonun, kibirin, sonradan görmeliğin zirvelerde yaşandığı bir insan.
Karşı tarafın da bu arada kim olduğunu dediğim gibi bilmiyorum. Karşısındaki bir hostes mi yoksa bir yolcu mu vesaire o detaya çok bakmadım. Ama niyete baktım. Karşı tarafta her kim olursa olsun bir aşağılama çabası var. Bir yok etme çabası var. Bir kendisini üstün görme çabası var. Arkadaşlar zenginlik sadece parayla olan bir durum değildir. Parayla gelen zenginliği kalbinizle güzelleştirirseniz siz gerçekten zenginsiniz demektir. Bu abi zengin değil. Bu abinin sadece çok fazla parası var ve parasıyla her şeyi yapabileceğini düşünüyor. Çok tehlikeli bir insan profili mi? Evet, çok tehlikeli bir insan profili. Böylelerinden çok ağzımız yandı mı Türkiye'de bizim yıllar içerisinde? Evet, yandı. Alkollüymüş, oymuş, buymuş falan hiçbir önemi yok. Ne oldu şimdi günün sonunda? Hem kendini rezil etti hem de şirketine çok büyük zarar verdi. Bu olayın benzerini bu arada biz yaşamıştık zaten yakın zamanda. Patiswiss olayını hatırlayanlar vardır aranızda. Yanlış hatırlamıyorsam Elif Aslı Yıldız da oranın da C E O'sunun adı. Onda alkol vesaire yoktu ya da böyle bir videosu düşmemişti ama o da markasının bir tüketicisi olan insanla kavga etmiş. Ona karşı üstünlük göstermeye çalışmış, onu aşağılamıştı. Ne oldu finalde? Linç yedi. Markası çok büyük zarar gördü. E şimdi dünden beri sosyal medyada yazılıp çizilenlere bakıyorum. Sosyal medyadaki eleştirilere bakıyorum, gelişmelere bakıyorum. Birebir aynı prosedür işliyor. İnsanlar Petlas markasını inanılmaz bir şekilde eleştiriyorlar. Çok büyük bir P R kaybı oldu. Yine aynı şekilde bu arada Patiswiss'te ne olduysa Petlas'ta da aynısı oldu. Petlas bir açıklama yaptı. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz. Diyorlar ki kibarca biz bu yaşanan durumdan dolayı çok üzgünüz. Bunun savunulacak bir tarafı yok. Gerekli aksiyonları da alacağız. Herkesin içi rahat olsun, özür dileriz vesaire. Bakın muhtemelen Patiswiss'te ne olduysa burada da aynısı olacak. Ne olmuştu Patiswiss'te? Elif Hanım'ın görevinden istifa ettiği ya da gönderildiği benzeri bir açıklama yapılmıştı. Sonrasında olayın üstü kapatılmaya çalışılmıştı. E burada da benzeri olacak işte. Muhtemelen birkaç gün içerisinde Petlas bir açıklama yayınlayacak. Yayınladığı bu açıklamada Abdülkadir Özcan'ın görevinden ayrıldığını falan söyleyecekler. Ki totale baktığınız zaman zaten yaptıkları açıklamalarda sıradan bir yönetim kurulu üyesiymiş gibi yazılmış. Fakat gazetecilerin araştırmalarına göre çok da öyle değilmiş. Bildiğiniz yönetim kurulu başkanı olduğu iddia edilmekte. Ne diyeyim abi, ne diyeyim, gerçekten ne diyeyim. Türkiye abi burası. Biraz önce söylediğim şeyler kronolojik olarak gerçekleşecek ve bu olay da birkaç hafta içerisinde unutulacak. Ha bu arada işin Türk Hava Yolları kısmına da birazcık değinmek istiyorum. Çünkü insanlar Türk Hava Yolları'nı da çok yoğun eleştirdiler. Neden? Çünkü havayolu şirketlerinin kuralları çok keskindir. Uçak içerisinde asla kavgaya, gürültüye izin vermez havayolu şirketleri. İnsanlar izledikleri bu videoda da biraz fazla müsaade edilen bir kavgaya şahit oldular. Haliyle Türk Hava Yolları'nı da eleştirdiler. Dediler ki siz bu kadar uzun süren bir kavgaya nasıl izin verdiniz? Ha ne oldu sonra? Türk Hava Yolları'ndan bir açıklama geldi. Yapılan bu açıklama neticesinde de Abdülkadir Özcan'ın olaydan sonra kolluk kuvvetlerine teslim edildiği ve kara listeye alındığı söylendi. Muhtemelen de doğrudur bu arada çünkü olay sosyal medyada çok fazla paylaşıldı. Yani kendisi bundan sonra Türk Hava Yolları'na ait hiçbir uçaktan bilet dahi alamayacak. Evet, kısacası seni paramla satın alırım. Ben de öyle bir para var ki ben milyar dolarlık adamım. Ben istesem bütün Türkiye'yi satın alırım deyip alkolün etkisiyle uçup kaçan, tutmayın küçük enişte pozisyonuna kendisini düşüren Abdülkadir Özcan olayı, Petlas olayı bu şekildeydi. Bakalım bundan sonraki süreçte benim tahminim Petlas'tan bir açıklama daha gelecektir. İnsanlar bu mevzuyu biraz daha kaşıyacaktır ve belki de yetkililerden de bu konuyla alakalı açıklama gelecektir.
Çünkü X platformuna baktığım zaman bazı gazeteciler Petlas grubunun vergi ödemeleriyle alakalı da bir şeyleri kurcalamaya başlamışlar. Yine aynı şekilde Abdülkadir Özcan'ın Petlas'ın başına geçişiyle alakalı da bazı mevzuları yazmışlar. Tabi bunlar şu an için sadece birer iddiadan ibaret, belki de doğru değildir. Ama gazeteciler kaşıyor işte. İlerleyen günlerde ak koyun kara koyun meydana çıkacaktır. Evet, konuyla alakalı benim düşüncelerim bu şekilde. Siz de lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından konuyla alakalı düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Birçoğuna da cevap veriyorum. Bu video bir bonus videoydu. Normalde bugün yayınlanacak olan iki video belliydi. Fakat bu olay olunca bu konuda da çekmek zorunda kaldım ve bugün bu videodan sonra muhtemelen bir video daha yayınlanacak. O videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.